Motorcu boğulan vatandaşa yardım ediyor.
Kardeşim iyi misin?
Bir ambulansı arayabilir misin?
Ben sağ ol.
Reis iyi misin?
Ambulansı arayalım mı?
Arıyorum ben.
İyiyim abi, Allah razı olsun.
İyi misin?
İyiyim abi.
Arayalım mı aileni sana?
Çıktı şeker.
Ne yedin sen?
Şeker şeker boğazımda kaldı abi.
Korktum ya.
Ben anlamadım aynen.
Çıktı çıktı. Şeker çıktı.
Götürme önüne. Al.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Arayayım mı birini, aileni falan arayayım mı?
Yok, gerek yok. Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Olsun.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Abi sen tekelde misin?
Abi bir anda boğazımda kaldı.
Ben sana para.
Bu başkan ne demek ya? Başkan çok da yorma orayı, tarihte olmasın.
Sen şey yapma.
Allah razı olsun abi. Bu daha iyi bu ılık.
Ilık getireyim mi?
Hı.
Hı?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Vallahi.
Allah razı olsun abi.
Bir şey yapabilir miyim sana?
Kardeşim çok teşekkür Abi Allah razı olsun.
Kalk birazcık daha hava çek.
Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Ya yoldan geçiyordum. Kardeşimizin boğazında şeker gibi bir cisim kalmış. Ben de durdum. Heimlich manevrası yaparak onu kurtardım, yardım ettim. Su aldım, su verdim ona. Yani vatandaşlık görevimi yaptım, diyeceklerim bu kadar. Ambulansı ben çağıracaktım. Benden önce çağıran da oldu. Geri kardeşimiz reddetti teklifi. Ambulans teklifini istemedi. Baktık iyiydi durumu. Hani ailesini falan da aramak istedim. Kendisi istemedi. Geri yolumuza gittik biz de.